Merhaba arkadaşlar, hepiniz Pepi'nin hastanesine hoş geldiniz. Kimler hasta bugün? Umarım çok hastam yoktur arkadaşlar. Herkesin iyi olmasını isterim. İşte geldi ilk hasta. Ambulans leş gibi. Aa, adamın dişi çok kötü. Çok şeker yedin değil mi Süpermen? Kesin öyle bir şey yaptı arkadaşlar. Neyse git git, çok bağırıyorsun. Git hadi git sür köpek. Ambulansı sür. Of, kafamız şişti yahu. Tamam. Gel seni dişçiye götüreceğim. Keşke bu kadar çok şeker yiyip dişlerini hasta etmeseydin. Hatta keşke iyi fırçalasaydın. Bunun da dişi hasta her zamanki gibi. Bunu da sümüğünü de tedavi edelim. Of of of. Gel. Sen şurada birazcık sıranı bekle. Önce senin dişlerini yaptıralım. Sen de otur bekle. Şimdi ben size dişinizi de değiştireceğim komple.
Oho.
Pembe dişleri taksak.
Ha?
Aa, bunun dişi nasıl? Eğri alt dişleri. Çok ilginç arkadaşlar. Doktor telefonu bırak. Bak 2 tane hastan var. Onlarla ilgilen. Ay bir de sürekli sümüğünü çekiyor ya. Arkadaşlar önce çürük olan yeri bir güzel temizliyoruz. Sonra da ağzını suyla çalkalıyoruz. Kurutalım bir de. Tamam hadi geçmiş olsun. Sıra sende. Çalkala ağzını. Of ya, şurada da çalkalayabilirsin bak. Hadi geçmiş olsun. Günde 2 kere dişlerinizi fırçalayacaksınız bak, bir sabah bir akşam. Böyle, tamam mı? Al eline diş fırçanı da. Bu senin olsun. Bu şarjlı da senin olsun hadi. Şarjlı bu. Böyle fırçalayacaksın. Bak sakın ihmal etme.
Wow. Oh yeah.
<laughs> Çok çirkin oldun.
Yeah.
Uzaylıya taktım. <laughs> Mavi ağız oldu. Vav ya. Sana da burun spreyi verelim dur. He? Çok şükür rahat nefes alabiliyorsun değil mi artık? Merhaba doktor bey. Sen daha hızlı koş, sen sporcusun. Hadi bakalım. Ya. Şu yerleri şununla silebiliyor muyum arkadaşlar? Yer çok kirlenmiş. Ne yaptınız yere? Çiş mi yaptınız? Gitmiyor bu arada. Şimdi çöp kutusu bulmam gerekecek.
Çöp kutusu var mı? Çöp kutusu da yok. Heh. Neyse attık arkadaşlar. Aşağı kata bir inelim. Yeni hasta gelmiş. Ambulans bekliyor. Ambulansın sesi çıkmıyorken bir temizleyelim. Süpürgeyle. Robot, hastaneler çok mutsuz. O yüzden senden ne istiyorum biliyor musun? Birazcık müzik istiyorum. Heh, bu iyi. Çok iyi. Aa, yine bir diş hastası. <laughs> Al sana o zaman. Arkadaşlar niye böyle? Kimse dişlerini fırçalamıyor herhalde bugün. Dişlerinize iyi bakın yahu. Panda, dişsiz kalırsın bak. Oo, senin de dişin çürümüş, tedaviye ihtiyacın var. Ben sana yardımcı olacağım pandacığım. Yat bakalım. Biraz daha seni yukarı kaldıralım. Senin boyun daha kısa sanki Süpermen'den. Bir daha eğer dişlerini fırçalamaz ve dişlerini çürütürsen sana ceza vereceğim. Duydun mu beni? Al sana o zaman. Kıça hoşuna gitti. Bir dahakine bak böyle çekerim dişini, tamam mı? Akıllı durun ama ya biraz. İnsan bu kadar dişlerine kötü davranır mı hiç? Aa, civcivin kolu kırık. Ördek. Niye sen kapattın ki müziği? Dans et hadi. Bak. Neden dans etmiyorsun ki? Çok güzel müzikler var. Çok mutsuz gördüm seni ördek. Gel koluna bakalım bir yukarı katta. Oo. Oo. Herkes kolu kırık, ayağı kırık. Gel. Senin de mi kolun kırık? Bak bunun bu kolu kırık. He, aynı yerden kırıkmış ikisinin de. Tamam dur şöyle yapalım o zaman. Sana şunu takayım. Dursana bir kızım. Aa, takılmıyor. Niye? Heh. Otur, sana da bir koltuk değneği verelim. Otursana. Bu kız da ne oturuyor ne duruyor. Aa, ilginç. Sana da şunu takalım, olur mu? Geçmiş olsun. İskeletçi. Gel sana yemek yedireyim ya. Çok zayıflamışsın arkadaş. Kemiklerin sayılıyor. Bu nedir? Zayıflıktan kemikleri sayılıyor arkadaşlar. <laughs> Gel sana vitaminli şeyler vereceğim. Var mı burada güzel sandviçler, peynirler, yumurtalar? Yok tabii ki. O zaman sana şey verebilirim bak. Bir tane elma. Nereye gitti yediğin görünmüyor da. Bakalım portakal. Bir de üzüm verelim, üzüm. Sağlıklı bunlar arkadaşlar. Çünkü meyve. Hadi bir tane de sağlıksız bonibonlu pasta. Otur bakalım, tamam. Müzik de yok yahu. Bak not defterleriniz de burada. Bak her gün bu şekilde sana bir beslenme listesi. Düzgün beslen, tamam mı? Lütfen. Kemiklerin sayılıyor. Çok kötü olmuş.
Det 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 şarkı söylüyor. Of, ahtapot ne biçim çıkarttı mürekkebini. Aa, senin de ayağın kırık. Bugün hayırdır, ne oluyor herkese? Ama ben sana yardımcı olacağım. Sen hiç üzülme. Aa, senin ayağında sargıyı alabiliriz bence şöyle. Amcacığım sen kasap mısın? Tavuk falan mı satıyorsun sen? Aa, çok yakıştı bence. Pandacığım gel. Sana harika bir şey buldum, bir iş. Çok yakışacağını düşünüyorum şu anda sana. Heh, amuda amuda. Heh, harika oldun bence. Çok iyi. Süpermen. Sen de eminim çok ağır şeyleri kaldırabilirsin.
Oho.
Bak şu biraz ağır görünüyor. Bunu sen kaldır. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Bakalım mavi ağızlı adam. Sana da çok güzel bir iş buldum, gel.
Whoa.
Ben sana bir de mavi gözlük de mi taksam? Sen bunu yap bakalım.
Whoa.
Mavi gözlüğümüz yok ama mor var. <laughs> Aşırı çirkin oldu arkadaşlar. Çaktırmayın. Çok çirkin oldu bence. Geçmiş olsun. Oo, sümüğe bak. Yere kadar iniyor pembe saçlı adamın sümüğü. Ay çok çirkinsin. Kusura bakma. Arkadaşlar sümük biraz iğrenç. Doktor bey muayene eder misiniz lütfen, rica ediyorum. Bak bir dinle göğsünü. Öksür bakayım. Öksür. Tam kulağına da bakalım. Ateşini de ölçelim. Bit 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 ateşi var. Kulağına da bak. Ay kulağında da su toplanmış ya. Çok kötü görünüyor. Of çok sümüklüsün, kusura bakma. Tam doktor bey oturabilirsiniz. Şuradan ben ona ilaç vereceğim. Bir tane iyi olacak. İlaç da yere değdi ama. Çok fena. Artık iyi olduğuna göre ben sana bir görev verebilirim bence. Ne görev verelim arkadaşlar bu adama? Bilemedim ki. Dur şöyle yapalım mı? Bir tartalım sen kaç kilosun? 52 bir erkeğe göre. Boyu da kısaymış yahu. Çocuk gibi. Demek ki çok da büyümemiş henüz.
Yeni hasta. Oo, kedicik damdan mı düştün? Çatıdan düştü herhalde arkadaşlar, çatıda gezerken baksanıza kafasında yıldızları sayıyor. Sana ben bir şeyler yedireyim, biraz kendine gel yavrum ya. Nasıl yiyor? Yiyor ama başı dönerek. Bir şey içebilir misin peki? Afiyet olsun. Senin içtiğin nereye gidiyor acaba? Hiç göremiyoruz biz onu çünkü. Tamam tamam, hadi ben şu kediyi bir tedavi edeyim. Gel kedi gel. Ahtapot. Of ne kadar utangaç. Hemen mürekkep şey yapıyor etrafa. Kediyi tedavi etmenin yolu yukarıda arkadaşlar. Burada bebişler var zaten. Bebişlerim nasılsınız bugün? Üşüme, kapatalım şurayı. Kediyi tedavi edelim de kedi bir iyileşsin. Of bu kızın da kanını alıyorlar. İnceleyecekler herhalde. Dur tamam, bu kadar kan yeterli. Ben sana bir de ilaç vereyim. Sonra da kediyi tedavi edeyim. Bu ilacı bir güzel kullan. Tamam mı? Heh. Vitamin deposu o ilaç. Sana çok iyi gelecek. Aa, bunun da başı ağrıyor. Aa, cihaz açık değil. Dur. Al o zaman sana. <laughs> Tamam dur. Cihaz açalım. Hemen iyileşti bile arkadaşlar. Şimdi kediyi yatırmamız lazım. Hatta kediyi lazerle tedavi edelim. Dur. Makasa ihtiyacımız yok. Yat kedicik. Aa, oksijenini takmadık hayvanın. Lazer tedavisi. Başına ışınları gönderip onu tedavi ettim arkadaşlar. Çok geçmiş olsun kedicik. Hemşireciğim bize yardım eder misin? Aşağısı birazcık karışık da. Şurası biraz karışık arkadaşlar. Gel bakalım gel. Bak sen bunları buradan yönetti ki sen şunu yap, sen bunu yap. Tek tek böyle herkese söyle, oldu mu? Herkes iyice çalışsın, sporunu yapsın çünkü önemli. Tamam, yeni gelen hastaya önce bir su ikram edeceğim. Hii, bir peri kızı gelmiş. Kanatların nerede kuzucuk? Sihirli değneğin nerede? Senin ayağına ne oldu acaba? İçsene. Ay aşırı mutsuz arkadaşlar, içmiyor. Tamam yürü yürü, yukarı çıkalım yürü. Gel. Aa, burası değil, daha yukarısı. Aslında sargı beziyle sarabilirdik ama ben vazgeçtim. Al sana mumya kıyafeti. Senin peri kostümünü de civcive giydireyim. <laughs> Komik oldu. Pantolon da altta kaldı arkadaşlar. Çok komik.
Tamam, aşçı kostümü var civcivde yalnız. Son hastamı alıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Ne kadar çalıştım Pepi'nin hastanesinde ya. Köpük adam, başına ne oldu? Sen bir köpüksün, senin başına ne olmuş olabilir? Bakın arka taraf görünüyor arkadaşlar kafasının içinden. Beyni yok. Boş kafası. Köpük adamın beyni yok. Tamam, sana da bir ışın tedavisi yapalım o zaman biz. Gel. Ay burası çok kirli. Tamam, temizlendi. Yat bakayım şuraya. Oh çok iyi, geçmiş olsun. Nasıl gülüyor? Komik gülüyor arkadaşlar köpük adam. Köpük adam, sana da şu mor elbiseyi giydireyim mi? Mor kıyafeti. Bence daha çok yakıştı senin kıyafetinden. Senin kıyafetin bu olsun artık. Bir de bone mi taksak sana ya? Ay bone hiç yakışmadı. Kafasında balon var gibi. Tamam. Şu bone kullanılmış oldu. At çöpe. Onlar tek kullanımlık. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Şu spor yapanları da bir kontrol edelim bu arada. Yeter ya, çok şey yaptık. Çok herkesi tedavi ettik arkadaşlar. Sen şuradan bir de kendine göz testi yap bakayım peri kızı. Hangi gözün bozuk şuradan iyice anla ki sana gözlük takabilirim. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Sen de uçabilirsin bence. <laughs> Komik oldu. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.